Gemilerde talim var, bahriyeli yarim var. Aman bugün de canım çok sıkılıyor. Ortalarda Karagöz de görünmüyor. Heh, aklıma geldi, Karagöz'ü de çağırayım, birlikte denize gidelim. Tam deniz havası. Belki balık bile tutarız. Karagöz, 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 Karagöz. Allah Allah, yine geldi başımın belası. Karagöz, Karagöz. Sanki adımı ezberliyor. Karagöz'üm neredesin? Kör müsün, penceredeyim. Pencerede ne yapıyorsun? Sen beni rahatsız etmeseydin mışıl mışıl uyuyordum. Karagöz'üm uyan da balığa gidelim. Köfte hacivat, balığa gitmek için olta lazım. Bende olta yok. Canım sen merak etme, bende fazladan bir olta var. Hacivat sen de hemen oltaya geliyorsun. Hadi gidelim o zaman. Önce benim eve uğrayıp oltaları alalım. Hadi hadi gevezelik etme de geç kalmayalım. Tamam Karagöz'üm, gidiyoruz zaten. Yürü taş arabası seni. Adama bak ya, hem beni uyandırıyor hem de oyalanıyor. Geldik geldik canım. Bak bu işaretli olta senin. Hacivat bunun kancası biraz büyük değil mi? Daha iyi ya. Sen de büyük balık tutarsın. Tutarım değil mi Hacivat? Tutarsın tabii Karagöz'üm. Kim tutar seni? Hacivat yürü yürü yürü. Gelmedik mi hala? Az kaldı Karagöz'üm. Bak şu görünen sandal benim. Oh nihayet gelebildik. Hadi o zaman Hacivat asıl küreklere. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, akşama fincan böreği. Tamam işte geldik. Hacivat burası sanki bana biraz derin gibi geldi. Olsun Karagöz'üm, balıklar zaten derinlerde olur. Bira bismillah, oltalarımızı da saldık. O da ne? Ne oldu Hacivat? Ne olacak Karagöz'üm? Kolumu öyle bir sarstı ki az daha oltayı kaçırıyordum. Şöyle güzelce yukarı çekeyim. Hay maşallah, iki tane birden gelmiş. Derya kuzusu bunlar. Ne kuzuymuş be. Adam bak ne ballı. Bir çekti iki balık birden geldi. Nazar etme, ne olur uğraş senin de olur. Hay maşallah, lüfer buna derler, palamut buna derler. Tamam tamam, ben de seni geçmezsem bana da Karagöz demesinler. Karagöz'üm var mısın yarışalım? Hı? Nasıl yani? Az balık tutan balıklarını çok tutana verecek. Tamam be, balıktan dönenin oltası kırılsın. Hah, ben de yakaladım. Şöyle bir çekeyim. Bu ne böyle be? Bu nasıl balık? <laughs> <laughs> Üstüme iyilik sağlık. Ona postal balığı derler Karagöz'üm, postal. Gülme Hacivat, tepelerim vallahi. Hah, yine yakaladım. Şöyle çekeyim. Hay maşallah. 3 tane birden geldi. Kuzu bunlar, kuzu. Hacivat kuzu deyip durma, seni kuzu kavurma yaparım bak. Ha ben de yakaladım. Şimdi şöyle çekeyim. Şansa bak, şimdi de şişe geldi. Devam et Karagöz'üm, merak ettim başka neler gelecek. Merak ettin öyle mi? Dayak gelecek, dayak. Aman vurma Karagöz'üm, ellerin kırılsın. Sen bana bozuk oltayı ver, kendin güzelini al, ondan sonra merak et. Al sana merak, al sana dayak. Zaten senin gibiler yüzünden denizlerimiz çöp sepetine döndü. Hadi asıl küreklere köfte ol. Hem dayak ye hem de asıl kürekle. Vurma Karagöz'üm vurma, bak asılıyorum kürekle. Kendim ettim, kendim buldum. Hadi hoşça kalın.